Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burhan Kavak. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi 3. sınıf öğrencisiyim. Numaram 2020 123 072. Bilgisayar Grafik Programlamaya Giriş dersinin ikinci haftanın ikinci ödevini inceleyeceğiz. Ödevin ne olduğuna bakalım. Ekrana random renkte olan karelerin çizdirilmesinden bahsediyor. En olarak 400-800, boy olarak ise 200, 720 değerler arasında rastgele gelen değerler ile oluşturulan çerçevenin içerisinde enin 10'a göre, boyun ise 8 oranına göre oluşturulan random kareler ekrana basılacaktır diyor. Şuradaki PNG'ye baktığımız gibi tam bu şekilde olması isteniyor. Kenarlarındaki şu boşluklar da verilecek. Şimdi kod kısmına geçelim. Şimdi benim ana class'ım rectangle class'ım. Jframe'i extend ediyorum. Jframe extend etmem Jframe'in özelliklerini kazanmasını sağlıyor. Bir frame olmasını sağlıyor. Yani defter gibi düşünebiliriz bunu. Jframe'in özelliklerini kullanabiliyoruz. Buradaki özellikler set title olsun, set size olsun, yani başlığını belirleme, genişliğini, yüksekliğini belirleme vesaire. Bunları burada vereceğiz. Şimdi baktığımız zaman initiate diye bir tane void dönüş tipi olan metot tanımlamışız. Burada bir de main metodumuz olacak, ana class'ımız olduğu için. Burada set title'ını set location relative to'yu null veriyoruz. Buradaki null vermemizin sebebi çerçevemizin tam ortada olmasını sağlamak. Set default close operation dediğimiz zaman burada jframe exit on close yapıyoruz ki çarpı tuşuna bastığımızda hem frame'imizin kapanmasını hem de Java kodunun durmasını istiyoruz. Şimdi bize şey random istemişti. Yüksekliğini ve boyunu. Burada width ve height şeklinde oluşturdum. 400 oranlı ve 360 oranlı. İşte 800 gelebilir, işte 360 720 şeklinde gelebilir. Bunları burada verdim. Yani width ve height'ım benim burada random oluşacak. Surface class'ına bakın. Burada add new surface yapmışım. Surface class'ımda benim Jpanel'i extend ediyor. Bu da Jpanel'in özelliklerini kazanmasını sağlayacak. Peki Jpanel'imiz nedir? Bu da bir panel oluşturmamıza, yani frame'imizin içinde bir sayfa oluşturmamıza yarayacak. Sayfamıza baktığımız zaman bizim Jpanel'i extend ettiğimiz için override edebileceğimiz bir metod var. Paint Component adı altında. Bu Paint Component olmadan bizim panelimiz, frame'imiz doğru çalışmamış oluyor. Burada Paint Component metodumuzu Override ediyoruz ve içerisine doDrawing adında kendi oluşturduğumuz metoduna graphics gönderiyoruz. Peki doDrawing'in içinde ne yapıyoruz? Asıl olay burada gerçekleşiyor. Şimdi doDrawing'de bir grafik alıyoruz. Grafik G alıyoruz. Bunu graphic 2D diye cast ediyoruz. Çünkü bu G'yi 2D'ye ben çevirmek istiyorum. Bunu da cast etmek zorundayım. Sonra bir tane random sınıfı oluşturuyorum. Bundan sonra iki tane for döngüsü yapmam lazım. İki tane for döngüsü yapmamın sebebi ben kare oluşturacağım için hem x koordinatında hem de y koordinatında ilerleyebilmem gerekiyor. Sadece x koordinatında ilerlesem ya da sadece y koordinatında ilerliyor olsam bana bir tane for döngüsü yetecekti. Ama burada her iki konumda da ilerleyebilmem için iki tane iç içe for döngüsünü kullanmam gerekiyor. Şimdi bana şöyle bir bilgi verilmişti. Denmişti ki şimdi eninin, yani genişliğin 10'a göre, boyunu ise, yani yüksekliğin de 8'e göre oranlı olması isteniyor. Şimdi get width dediğimiz kısım bizim genişliğimiz arkadaşlar. Get height da bizim yüksekliğimiz. Ben burada ilk for döngüsünü x'i sıfırdan başlatıyorum. Sonra get width'e kadar, yani şunu görmeye gerek yok şimdilik. Bunu kenarlardaki beyaz boşluklar için yapıyorum. Get width'e kadar ve get width'e kadar x'i de get width'in onda biri kadar artırıyorum. Yani bu ne demek? Ben şimdi get width bana random olarak geleceği için şu anki get width'in değerini bilmiyorum. Ben get width'in değerini bilmediğim için burada get width'in onda biri kadar x değerini artırmış oluyorum. Şimdi x sıfırdan başladığında direkt ikinci for döngüsüne girecek. Burada da ben y konumunda ilerlemek istiyorum. Yani benim x noktam sıfırken, yani şu şekilde, eğer şöyle bölecek olursam şurası şöyle, şöyle, şöyle yapıyorum ya. Şurada benim x noktam sıfırken, x noktam hala sıfırken ben y konumunda şu şekilde ilerlemek istiyorum. Şu şekilde y konumunda ilerlemek istiyorum. Ne kadar ilerleyeceğim peki? Bu boyunun da 8'de 1 kadar. Yani 8'e oranlı. Mesela burası 8 olacaksa bu kısım benim 10 olması gerekiyor. Bunu ayarlayacağız. Şimdi y konumuna geldiğimiz zaman burada da get height'ı 8'de 1'i kadar y'yi artırmış oluyorum.
Yani burada işte genişi 10'a göre, yüksekliği de 8'e göre ayarlamış oldum. Burada 3 tane float değerinde random next float yaparak aslında renkleri belirleyeceğim için red, green, blue diyerek, yani RGB renklerini vereceğim için burada bu şekilde random renklerini almış oldum. G2 to set paint diyerek color black yapıyorum. Burada önce siyah çizgiler istiyorum. Sonra bir area sınıfı oluşturuyorum. Burada şunu yazmamıza gerek yok bu arada. Şunu şu şekilde yapabiliriz. Şunu da şöyle yapalım. Bunu bu şekilde kabul etmedi. Şöyle yapalım o zaman, tekrar alalım. Nereye gitti? Heh, tamam. Rectangle sınıfını kullanıyorum. Burada AWT büyük ihtimalle şey yapmamış. Rectangle class'ını kullanıyorum. Burada X, Y konumlarını giriyorum. Genişliğin onda biri kadar, yüksekliği de yüksekliğin 8'de 1'i kadar alıyorum dediğimiz gibi. Sonra diyorum ki eğer bu Y boydan küçük ve X de genişlikten küçük olduğunda color'ını vermiş oluyorum. Buradaki color nasıl vermiş oluyorum? Burada red, green, blue şeklinde vermiş oluyorum. Buradaki red, green, blue'nun değerlerini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Çünkü bilmememizin sebebi burada bunları random şekilde almamız. Yani renkleri de random şekilde almış oluyoruz. Burada bu arada bir rectangle oluşturduğumuz için fill area dediğimizde bizim için çizmiş oluyor. Kareleri çizmiş oluyor. Burada kareleri de çizmiş oldu. Sonra aslında burada ilk kareyi çizmiş oluyor. Sonra Y konumunda, yani şöyle düşünün. Mesela ilk kareyi burada çizmiş oldu. Tamam mı? İlk kareyi burada çiziyor. Sonra bu tarafa geçmeden Y konumunda, yani Y'si artmış olacak. Ne kadar artıyor? Get height'ın işte 8'de 1 kadar. Yani burayı boyayacak. Bunların hepsi böyle random random ilerleyecek. Sonra gelecek, burayı boyayacak. Ta ki nereye kadar? Buradaki y'nin get height'tan işte büyük olduğu sürece kadar, yani şuraya kadar gelecek. Şöyle. Burayı da bu şekilde boyamış olacak. Burası zaten kaç tane? 8 tane. Bundan sonra şuranın birinci adımına geçecek. Sonra buradan geri aşağı inmeye başlayacak. Burası da bu şekilde 10 tane olması gerekiyor. Burada fill area diyerek de buradaki karelerimizi, boyadığımız kareleri, rengini verdiğimiz kareleri de tek tek yazdırmış oluyoruz. G2 dispose diyerek de burada kalemimizi öldürmüş oluyoruz. Daha kullanılmaz hale getiriyoruz.
Çalıştıracak olursak şöyle bir bakalım. Doğru çalışıyor mu ona bir bakalım. Evet, bak random geldi değerler. Ve şuradaki boşlukları da görüyorsunuz. İstenilen boşlukları da vermiş oldum. Bir daha çalıştıralım. Bakın random şekilde geliyor. Mesela şurası kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani 8'e 10 şeklinde. Oranımız da doğru. Şuradaki boşluklarımız da doğru ve karelerimiz random bir şekilde geliyor. Şöyle bir daha çalıştıralım. Yine aynı oldu. Belki farklı gelir mi diye bakıyorum. Şöyle yapalım. Aynı <laughs> şansımız aynı geliyor. Bir de böyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane de burada. Burada boşluklarımız da mevcut. Aslında istenilen ödevi gerçekleştirmiş olduk. Bu arada main metodunun içinde de set visible'ını true yapıyorum ki ekranım gözüksün diye. Ödevim bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.